Özgür Özel dün konuşmasında eğer C H P kadroları olmasaydı bu ülkede ezan okunmazdı şeklinde bir cümle sarf etmişti. Hatay Fransız sömürgesindeyken ezan serbest, Kur'an serbest, çarşaf serbest, şapka giymek mecbur değil, medreseler açık. Ama Kemalist devrim Türkiye'sine katılıyor ki Hatay bin dokuz yüz otuz dokuzda ezan yasak, Kur'an yasak, şapka giymeyenler ceza almaya başlıyor, çarşafla mücadele başlıyor.
Siz şimdi Fransa'yı mı tercih ediyorsunuz?
Hayır.
Bunu söylediğiniz için o ahlaksızlar, bu tespiti yaptığınız için o ahlaksızlar
Ama evet. İşte Fransızdan Fransızın bile yapmadığını yaptılar diyorum.
ya.
Hatay Türkiye sınırında olduğu için ve e, Fransız sömürgesinde ama bu özgürlükler olduğu için mesela Kastamonu'dan, Konya'dan, İzmir'den, Erzincan'dan hassas insanlar, dindar insan, şapka giymek istemeyenler, ezanı Türkçe duymak istemeyenler, çocuğuna Kur'an eğitimi vermek isteyenler diyor ki ya sınıra yakın en azından Hatay'a gidip yerleşelim. Şimdi Hatay Türkiye'ye katılacak denince bir referandum yapılıyor. Vatandaş şunu soruyor. Türkiye'den giden, çünkü binlerce kişi gitmiş. Ezan yine yasak olacak mı? Şapka giymek mecbur olacak mı? Olacak denince bu defa oradan da Halep'e, Şam'a gidiyorlar. Yani düşünebiliyor musunuz trajediyi? Bugün e, Suriye'nin pek çok kentinde şapka zulmünden dolayı kafayı kurtarmak için Suriye'nin şehirlerinde yaşayan e, Türkler var. Osmanlı vakesi insanlarımız var.
Ama Özgür Özel işte biraz önce belirttiğiniz gibi ezanı Yunanlılar, Fransızlar susturmuşlar. İşgal kuvvetleri susturmuştur. Bu partiyi kuranlar ezanı tekrar okuttular diyor. Aklımıza alay ediyor.
Bakın bu gazete üç Aralık bin dokuz yüz kırk yedi tarihli C H P kurultayında en heyecanlı gün başlığı Cumhuriyet çıkmış. Programın laiklik maddesi çok sert tartışmalara sebep oldu. Bu maddeyi beğenmeyen bazı hatiplerin sözleri şiddetli bir intiha, infial havası yarattı demiş. Şimdi detayı içeride devam ediyor. Sinan Tekelioğlu konuşuyor. Diyor ki e, öteki cemaatler, yani Hristiyan ve Yahudileri kastediyor. Öteki cemaatler din mektepleri açmışlardır. Din adamlarını, hahamlarını, papazlarını yetiştirirler. E, ölü yıkayıcılarını yetiştirirler. Bize gelince, bize gelince bir Diyanet İşleri Reisliğimiz vardır. Hiçbir faaliyet, selahiyeti olmadığı için eli kolu bağlı oturur, tesbih çeker. Köylülere dini terbiye verecek adamımız yoktur. Ölüleri yıkayacak kimse bulamıyorlar. Bugün memlekette kumar, içki alıp yürümüştür. Ahlak tefessüh etmiş haldedir. Sebep dinsizliktir. Kimse kimseyi tanımıyor. Vefa kalmadı. Büyüklere saygı kalmadı. Sebep dinsizliktir. Çünkü Allah korkusunu korkusu da kalmadı. Allah kimdir diyoruz, tanımıyoruz diyorlar. Şimdi bu C H P'nin bir itirafıdır.
Sayın Hulusi Akar'ı birkaç gündür linç ediyorlar ya, ahlak, din öğretilmeli diye. yirmi yedi yıllık C H P iktidarının nasıl bir tahribata yol açtığını kendileri itiraf ediyor.
Kendi içlerinde de itiraf ediyor.
O onu söylemeye çalışıyorum. Şükrü Nayman konuşuyor bu defa. Yalnız maddeye tapanlar her şeyi hoş görür. Gününü gün etmekten başka şeyi düşünmez. Biz bu manevi bağları ancak İslam dininin kabul ettiği ahlak kanunlarında bulacağız. Devam ederek iftar sofraları yerine rakı masaları kurduk. Bu da bir itiraf değil mi? Yani kim konuşan biliyor musunuz? Bu Hamdullah Suphi Tanrıöver konuşuyor. Birçok köylerde başka köylerden imam getirmek için cenazeleri bekletildiğini anlatıyor. Emin olunuz bu kararı aldığımız gün bu mevzuda hassas olan Türk milleti size karşı minnettarlık duyacaktır. İmam, İmam Hatip yani cenaze hikayesi okul açalım yoksa cenazeler bekletiliyor köylerde diyor. Maraş delegesi bin seneden beri kıtalarda at oynatan bu milletin vicdanından Allah'ını çıkarmaya uğraşırsanız. Yani HÜDA PAR Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu dedi ya, bin dokuz yüz seksen darbesinin cuntacılar tarafından yazılmış ilk dört maddesini, hatta dördüncü, bir, iki, üçü de kastetmedi. Dördüncü değiştirilemez, değiştirmesi teklif dahi edilemez. Maddesi çocuklarımızın gelecek e, gelecekteki inisiyatifine, e, bir anlamda tercihine ipotek koymaktır. İradesine ipotek koymaktır. E, bu tartışılabilir ve değiştirilebilir demişti. Tabii C H P'yi anlıyoruz zaten. C H P linç etmişti. Kemalistler, laikçiler, cuntacılar, darbeciler, Kenanistler, Kenan Evrenciler. Ama ne hikmetse Cumhur İttifakı da yalnız bıraktı demiştim ben. Şimdi bunu doğruluyor Türk Gün Gazetesi, M H P'nin yayın organı. Şöyle doğruyor. M H P ve AK Parti'den anayasanın ilk dört maddesi konusunda net mesaj, tartışmaya kapalı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni yasama yılının başlayacağı bir Ekim'den sonra en önemli gündem maddesi yeni anayasa olacak. Anayasanın ilk dört maddesini tartışmaya açmak isteyenlere M H P ve AK Parti'den sert tepki geldi demiş. E, C H P'nin, hem M H P'nin genel başkan yardımcılarının hem de e, AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'in sözlerine burada yer vermiş. Ee, Özgür Özel'in resmini de manşetine yerleştirmiş. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Gerçekten de Zekeriya Yapıcıoğlu'nun veya Türkiye'de özgür tartışma, değişim isteyenlerin işi hakikaten çok zor olduğunu bu manşet bir kez daha göstermiş oldu.
Evet, Sözcü gazetesi hem de Barolar Birliği Başkanı'nı konuşturuyor. Kırmızı çizgimizdir diyor. İlk dört madde bizim kırmızı çizgimizdir. Daha düne kadar orta çağ kafası diye Diyanet İşleri Başkanı'na laf söyleyen özgürlük, düşünce hürriyeti, biz hiçbir tabuya bağlı kalmayız diyen şimdi kendi tabularını, kendi putlarını yapmışlar, kendi putlarına tapıyorlar. Var mı Almanya'da böyle bir dördüncü madde? Yok. Var mı Amerika'da böyle bir madde? Yok. Fransa'da var mı? Yok. Ama şimdi geliyorsunuz kırmızı çizgimizdir. Hem de Barolar Birliği Başkanı'na bunu söylettiriyorlar. Kırmızı çizgimizdir. Dokunamazsınız.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'in sözleriyle e, M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'ın hiç kimse M H P'yi anayasanın ilk dört maddesi konusunda denetlemeye, denetimini sorgulayamaz. Dört madde konusundaki titizliği bütün kararla göstermiştir. M H P asla taviz ve hesapta vermeyiz şeklindeki kararlı çıkışlarıyla o baro başkanlığının açıklaması hakkında Özgür Özel'in sözleri konu arasında ne fark var?